Rüyada yüzük takmak, sosyal anlamda bir takım değişikliklerin de beraberinde geleceğini müjdeler. Rüya görenin durumuna göre bekar ise bir kısmete, evli ise bir çocuğunun dünyaya geleceğine ve mutlu, huzurlu, güven dolu bir yuvası olduğundan emin olması gerektiğine yorumlanır. Rüyada yüzük aynı zamanda iş hayatı ile ilgili bazı birlikteliklere de yorulur. Rüyada yüzük takmak, işinde başarı elde etmeye, kararlılığa, bazı iş anlaşmaları yapmaya, sözleşme imzalayıp yeni bir işe girmeye ve her halükarda kazanç sağlanacak değişikliklere işaret eder. Bu olumlu yorumlar yüzüğün nasıl ve kimden alındığına ya da nevi ve şekline göre bazı değişiklikler getirebilir. Rüyada altın yüzük takmak. Rüyada altın yüzük kadın için süse püse, zenginleşmeye, bazen de kıskançlık ve çekememezlik sonucu birileriyle tartışmalara, dargınlıklara yorulur. Rüyada altın yüzük erkek için ise hastalığa, uğursuzluğa, işlerinin bozulacağına ve rahat yüzü görmeyeceğine delalet eder. Rüyada gümüş yüzük takmak. Kadın için de erkek için de bu rüya çok makbuldür. Bekarlar için kısmete, evliler için de saadete işarettir. Rüyada görülen yüzük işlemeler ile kaplı ise kişinin ilim ve sanat yönünün güçleneceğine, başarılı çalışmalar yapacağına rivayet edilir. Rüyada akik yüzük takmak. Rüya gören için bereket sembolüdür. Rüyasında akik bir yüzük taktığını gören kişi ev, araba, eşya gibi istediği bir şeye sahip olur. Ayrıca haram olandan uzak olmaya, inancının sağlam olduğuna, dinine bağlı bir Müslüman olduğuna da yorulur.